Merhaba sevgili dostlar.
Merhaba sevgili herkes, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün neredeyiz? Tavşansuyu Köyü'ndeyiz.
Evet.
Tavşansuyu Köyü nerede? Bolu'da.
Evet.
Harika bir doğa, mükemmel bir sessizlik, müthiş bir yer.
Huzurun ilk adresi.
Kesinlikle. Neresi orası? Sülüklü Göl. Sülüklü Göl'deyiz. İstanbul'dan sabah erken çıktık. Yaklaşık 3 saatte Sülüklü Göl'e geldik.
Evet, biz Beylikdüzü'nden geldik buraya.
Evet.
Biraz daha ters istikamet olduğu için biraz daha uzun sürüyor. Ama çok keyifliydi. Trafik yoktu. Çok rahat geldik.
Tavşansuyu Köyü'ne gelene kadar her şey çok güzeldi.
<laughs> Evet, son 5 kilometre.
Yollar çok güzeldi. Fakat son 5-6 kilometre kala gerçekten bloggerların yazdığı gibi arazi aracına ihtiyacınız var. Ya da aracınızı artık satma noktasına geldiyseniz buraya sokabilirsiniz.
Evet. Aracımı sevmiyorum diyenler. <laughs>
<laughs> Çünkü bütün ön takım, arka takım burada bırakıp gidersiniz <laughs> arkadaşlar. Ama buna değer mi? Bence değer.
Evet, çok güzel bir yer kesinlikle.
Biraz size gölden bahsedelim. Göl yaklaşık olarak
3 asırlık bir göl.
yani yaklaşık 1700'lü yıllarda oluşmuş ve çökme sonucu oluşuyor.
Evet. Evet, depremden sonra çökme sonucu oluşan bir göl.
Tam
Gölün içerisinde hala ağaçlar var. Ayrıca göle ismini veren sülükler varmış gölün içerisinde daha önceden. Ama tabii ki işte balıkların nesli çoğalsın diye buraya insanlar balık bırakıyorlar.
balık popülasyonu çoğaldıkça sülük popülasyonu azalmış. Yani balıklar sülüklerin neslini tüketmiş. Buraya adını veren sülükler şu anda maalesef gölde değil. Mefta yani yoklar.
Ama yine de çok güzel yani gerçekten.
Evet, ama bize sülükler çok güzel bir göl bırakmış.
Evet.
Emin olun ki o sülüklerin bu göle çok büyük bir faydası vardır. Belki de yok olmaları birçok şeyi de götürmüştür ama yine de sülüklerin mirası harika bence.
Kesinlikle.
Burada sadece bir konaklama tesisi mevcut. Şu anda arkamızda gördüğünüz alan Burada konaklama tesisi ve çadır şeklinde ama içerisi 4 kişilik çadırları.
O da yeni açılıyor. Bir dahaki hafta açılacakmış. Evet.
Yani iki ebeveyn ve iki çocuk çok rahat bir şekilde kalabilirsiniz ve inanın harika bir yer.
Evet.
Biz daha önce burayı internette gördük fakat açılmamış otel. Şu anda açılmadı. Tadilat durumunda. Açıldıktan sonra emin olun gelip konaklayacağız. Yani bir otelci olarak, bir turizmci olarak böyle bir deneyime sahip olmak benim için harika olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Gölde canlı popülasyonu oldukça fazla. Çok çeşitli hayvanlar var burada.
Evet. Kuş sesleri.
Ve kuş sesleri, çok farklı cinslerde kuşlar var. Ağaçları da neredeyse 500-600 yıllık, belki de 700 yıllık ağaçlar mevcut burada.
Evet. Çok güzel. Buraya gelip kamp yapabilirsiniz. Kampçılar için burası çok uygun. Şöyle ki lavabolar var. Çok temiz tuvaletler. Piknik, kamp, ateş yakmak yasak denilse bile burası için kendisi tesisin girişinde size mangal veriyor. Ve gerçekten çok güzel mangallar yapmışlar.
Tenekeyi yarıya kesmişler, ayaklık yapmışlar.
Evet.
Yani ormanı yakmayın demişler.
Evet. <laughs> O yüzden çok güzel.
Evet, mümkünse de lütfen ağaçların yanında, ormanlarda ateş yakmayın arkadaşlar.
Evet.
Evet, doğayı seviyorsunuz ama doğayı yakmayın.
Evet, gerçekten.
Severken yakmayın.
Sabah akşam, şu anda tabii ki Eylül'ün sonu biz geldiğimiz zaman dilimi. Sabah akşam biraz daha soğuk oluyor. Ama şu anda öğle saati ve inanılmaz bir sıcak var.
Evet. Evet.
O yüzden siz de bu mevsimlerde gelecekseniz dikkat edebilirsiniz.
Çünkü rakım biraz yüksek burada. 1100 metre diye hatırlıyorum rakım. Biraz yukarılardayız. Aslında bakarsanız burası tamamen bir göller bölgesi. Biz de bu gezimizde sizlerle gölleri gezmeye geldik aslına bakarsanız.
Evet.
İlk gölümüz Sülüklü Göl'dü. Bundan sonra Çubuk Gölü'ne gideceğiz.
Evet.
Bakalım orası nasılmış merak ediyoruz.
Evet, orası da çok güzel. Gerçekten eminim oraya gidince de burası kadar orayı da seveceğiz.
Evet. O zaman Alacalı geziler gölleri gezmeye devam ediyor.
Merhabalar. Ne yapıyoruz?
Evet. Böreğimizi ısıtıyorum şimdi.
Ne böreği?
Havalı olsun diye el açması boşnak böreği demek isterdim ama hayır, hazır yufkadan patatesli börek.
<laughs> Olsun. Böyle güzel bir manzarada bence o bile boşnak böreği gibi gelir.
Evet, çok güzel. Değil mi? Çok güzel gerçekten.
Burada güzel bir doğa var.
Evet, çok güzel.
Ağaçların içerisinde tertemiz oksijen dolu.
Çok güzel. Burada kamp yapanlar çok fazla. Ayrıca balık tutmaya gelenler de var. Çok güzel.
Evet, çok acıktık.
Evet.
Bir kapağı kaldırabilir miyiz?
Den, den.
Huu! Görünüş harika.
Böreğimiz ısınıyor. Ama asıl önemli olan neyimiz var? Mıhlamamız var. Mıhlama yapacağız şimdi.
Bence çok güzel gözüküyor.
Haydi bakalım.
Haydi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Burada kim var acaba? Hamakta sallanan bir güzellik. Ayçincim, nasıl buldun Sülüklü Gölü?
Bence güzel.
Buraya gelir misin? Burada kalır mısın?
Kalırım, çadırım olursa kalırım.
Mesela çadırda kalsak burada.
Olur.
Merhaba. Bugün size kuymak tarifi vereceğim. Müthiş ev yemeklerinde bugün tarifimiz kuymak.
Evet, Sülüklü Göl'deyiz, Bolu'da ve Karadeniz'in o muhteşem lezzetlerinden bir tanesi olan kuymak. Kuymak nasıl yapılır?
Evet. Tereyağıyla mısır ununu kavuruyoruz. Puding kıvamını alacak kadar su ekliyoruz. Tabii ki suyumuz kaynamış olması gerekiyor.
Evet.
Daha sonra mıhlama için özel olan kolati peynirinden alacaksınız. Biraz tuz ekliyoruz. Çok tuz eklemeyin çünkü peynir ve tereyağı zaten tuzlu olduğu için sadece mısır ununu tatlandırmak için. Şimdi o suyunu iyice çekecek. Şimdi peynirlerimizi ekleyelim.
Un ve su kıvama geldi.
Evet. Tereyağı da var.
Sıra peynirlerimizde.
Evet.
Evet, kuymağımız yavaş yavaş kıvama gelmeye başladı.
Evet, yavaş yavaş oluyor. Aynen öyle.
Evet sevgili dostlar, kuymağımız hazır. Birazdan yiyeceğiz ve gördüğünüz üzere peynirimiz güzel uzuyor. Evet, kuymak muhteşem oldu. Birazdan afiyetle yiyeceğiz.